Yani neden diye soruyor Meral Akşener. Nedeni var mı? Sen nasıl genel başkan olmuşsan, bir siyasi hedeflerin varsa seninle birlikte hareket edenler de milletvekili seçilecek. Çalışmalarını beğenmeyebilir, tarzını beğenmeyebilir, istifa edebilir demokratik olarak veya seninle yola yürümeye devam edebilir Sayın Meral Akşener. <laughs> Yani siyaset yaptığın insanlar, sen her şeyde doğru yapıyorsun, onların hepsi yanlış yapıyor, öyle mi? Şimdi ortada ciddi bir iddia var. Yani senin banka hesaplarıyla ilgili Dik Bayır ne diyor Ümit Dikbayır? Meral Akşener'in diyor hesaplarını kontrol etmedim ben diyor. Siz de diyorsunuz ki hesaplarımı kontrol ettirmiş diyorsunuz. Diğer tarafta belediyelerden ihale aldığınızla ilgili iddialar da var bu arada. Yani seni yıpratmak ve partinin başına atmak için bir dezenformasyon da yapabilirler. İftira da atabilirler. Ama iddiaları çürütmek senin elinde Sayın Başkan. Çünkü bugünlerde İyi Parti Genel Başkanı olarak size çok ciddi bir saldırı var. Bunu görüyoruz. Yani ilk defa belki dik duruyorsunuz. Yerel seçimlere tek başımıza gireceğiz diyorsunuz. Bazı kişilerin bu hoşuna gitmiyor. Bazı partiler ortalığı karıştırmak istiyor. Belki sizi yıkmak istiyor. Ama siz de böyle restler değil, aynı zamanda yönetebilecek bakış açısıyla, hani derin bir yapı seni yönetti ya, masadan kaldırdı, yetmiş iki saat sonra oturtturdu. Sen de biraz derin düşün, konuyu çöz bence.